Açık eğitim kaynakları nedir sorusuna gelince ürünler demiştik. Ama sadece ürünler değil. Burada UNESCO'nun tanımı son derece açıklayıcı bir tanım. Ama bu tanıma aslında temel olan bu 5R var. Yine Wiley'nin belirttiği. Diyor ki eğer diyor bir kaynak bir kamu alanındaysa, yani herkese açık bir yerdeyse, herkesin erişimine açılmışsa bilerek, bu artık diyor bir açık eğitim kaynağıdır diyor. Aksi ama şey belirtilmişse, bir copyright durumu belirtilmişse o değildir. Yani kamu alanında olabilir ama bir copyright belirtilmişse o zaman o açık eğitim kaynağı değildir. Copyright hakkı vardır, telif hakkı vardır diyor. Ama bazı telif hakları var. O telif hakları açık bir şekilde kullanmanıza, istediğiniz şekilde kullanmanıza da izin veriyor. Oraya geleceğim. Ama Wiley diyor ki bir kaynağın açık eğitim kaynağı olması için bu 5 farklı boyutta hizmet etmesi gerekir diyor. Biri, bunu kolayca alıp siz kendinizin bir ürünüymüş haline dönüştürebileceksiniz ya da kendiniz buna sahip olabileceksiniz. Yani indirebileceksiniz basit bir şey. İndirilemiyorsa bir şey buna çok açık eğitim kaynağı diye demiyor. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, olduğu gibi. Alıp istediğiniz bir yerlerde, istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz, istediğiniz amaçla. Bunu modifiye edebilirsiniz. Kesip biçip ya da yeni bir şeyler ekleyip, parçalar ekleyip kullanabilirsiniz diyor. Birkaç tanesini bir araya getirip kullanabilirsiniz diyor ve diğerleriyle paylaşabilirsiniz diyor.